Hareket etmenin en keyifli hali Inmotion E yirmi ile tanıştınız mı? yediden yetmişe yeni başlayanlar hiçbir eğitim sürecine gerek duymadan hemen çift tekerli Inmotion E yirmiyi kullanmaya başlayabilirler. Üstelik uzun yürüyüşler gerektiren depolar, havaalanı ve şehir hastanesi gibi büyük kurumlarda çalışanlar bu ürünle daha az yorularak çok daha verimli çalışabilirler. İster şahsi olarak ailenizle birlikte, ister çalışırken, isterseniz de işe gidip gelirken kullanabileceğiniz Inmotion E yirminin yüksek performanslı dokuz yüz watt motoru sayesinde tek şarjda otuz kilometre mesafe kat ederek zamandan ve maliyetten tasarruf edebilirsiniz. Üstelik güçlü motoruyla yokuşlarda zorlanmak artık geride kaldı. Siz de Inmotion E yirmi ile hayatınıza hız katmak için hemen bizimle iletişime geçin. InMotion'ın yetkili Türkiye distribütörü Ege Tek Teker'le ulaşımda yeni bir çağ başlatın.